Nereye böyle?
Sana ne bundan? Neden soruyorsun? Evden ve senin hayatından gideceğim için mutlu ol.
Bekle Fiza. Sana haksız yere çıkıştığımı biliyorum. Özür dilerim. Dinle, ben aslında başka birine sinirlenmiştim. Sana öyle demek istememiştim.
Neden? Şimdi neden beni durdurdun? Ne görüşecek bir müşterin ne de beni durduracak baban var. Senin amacın buydu değil mi? İstediğini aldın işte. Ben de zorla kurulan bir evliliğin asla mutluluk getirmeyeceğini anladım. Uzlaşmaya çalışmaktan yoruldum. Ben gidiyorum.
Dur. Sonunda bunu anlayabildim Fiza. Olanlarda senin bir suçun yok. Ben nasıl seninle istemediğim halde evlendiysem, sen de aynı şeyi yapmak zorunda kaldın. Sana sebepsiz yere öfkelendim. Olanlara sadece kendi açımdan baktım. Oysa buna iki taraflı bakıp duygularını düşünmem gerekirdi. Lütfen beni affet. Hatamı düzeltebilmem için bana bir şans ver. Lütfen. Lütfen. Valizini dolaba yerleştirdim. Hadi rahatına bak. Sana sebepsiz yere öfkelendim. Olaylara sadece kendi açımdan baktım. Senin de duygularını düşünmem gerekirdi. Hatamı düzeltmem için bana bir şans ver. Lütfen.
Anlamıyorum. Daniş'e ne oldu böyle?
O bu evde benim sorumluluğumda. Ve ben asla mağdur olan o olsun istemiyorum. Sen de bir miktar kayba katlanmak zorundasın.
Tamam, geliyorum. Geliyorum. Anne, sen burada...
Neden? Bir anne oğlunun yanına gelemez mi? Çekil şuradan.
Ama anne ne oldu da böyle birden geldin sen acaba, söyler misin?
Bir evlat annesinin telefonuna bakmıyorsa, ona durumu hakkında bilgi vermiyorsa o anne için tek çare gidip onu görmek, ne olduğunu sormaktır oğlum.
Ama anne işin ne oldu?
İşimi dert etme sen. Nakil için dilekçemi hazırladım. Yakında işleme koymuş olurum. Bundan sonra seni asla yalnız bırakmayacağım.
Ama anne bak...
Aması falan yok Saat. Otur şuraya ve anlat. Mesele ne söyle bana. Annenden bu kadar uzakken onu düşünmeyecek kadar sorun olan ne?
Ben sana kahvaltı hazırlayayım.
Gerek yok. Evladı bu kadar perişanken hiçbir annenin boğazından lokma geçmez.
Şimdi gel buraya ve bana ne olduğunu tek tek anlat. Niçin beni arayıp sormuyorsun ha? Arada bir arayabilir, nasıl olduğumu sorabilirdin. Sana bir şey sordum değil mi?
Evet.
Ne?
Evet.
Neyin var senin, aklını mı kaçırdın?
Onay maili aldım, bak şuna.
Şimdi ne yapacaksın?
Ne mi? Tabii ki sonraki adımları ve prosedürü takip edeceğim.
Ben babamdan bahsediyorum.
Babamı dert etme, ben onu ikna ederim.
Ya babaannem ve halam öğrendiğinde ne olacak? Ne diyeceklerini hiç düşündün mü?
Peki kimin umrunda? Onlar yüzünden geleceğimi mahvetmem ben. Ayrıca bu şans bir daha hiç gelmeyebilir.
Sen git, ben sonra gelirim.
Tamam. Ah, iyi ki buradasın İrem. Bilgisayarını alabilirsin canım.
İşini hallettin mi?
Evet, sayılır. Sadece benden talep ettikleri bazı şeyler var. Sanırım vize için gerekli bunlar.
Ne tür talepler?
Bana bir de form yollamışlar. Onu da göstereyim sana.
Bakayım.
İşte bu.
Sanırım sana yardım edebilirim.
Sahi mi? Sağ ol. Ah, bilgisayar için çok teşekkür ederim. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.